Öneri üzerinde söz isteyen Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Balıkesir Milletvekilimiz Sayın Fikret Şahin. Süremiz üç dakika Sayın Şahin.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün Berat Kandili, tüm milletimizin Berat Kandili'ni tebrik ediyorum. Umarım bir an önce bu salgın belasından milletçe kurtulmuş oluruz ve yine hayatlarını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Helin böyle Allah'tan rahmet diliyorum ve tedavileri devam eden vatandaşlarımıza acil şifalar diliyorum. Evet, bütün dünya, dünyada olduğu gibi ülkemizde de sağlık çalışanlarımız büyük fedakarlıklar yaparak kısıtlı imkanlarla canları pahasına bu koronavirüs salgınıyla mücadele etmeye devam ederken görüyoruz ki iktidar yetkilileri bu fırsa, bu salgını bir fırsata çevirip şehir hastanelerinin üzerinden yapılan kamuya ait zararları ve yolsuzlukları örtbas etme çabalarını ibretle izliyoruz. Özellikle AK Parti Genel Başkanı'nın ve AK Parti Sözcüsü'nün bu şehir hastaneleri olmazsa bu salgında nasıl baş ederdik gibi ibareleri belli ki bu şehir hastanelerini aklamaya yönelik bir telaşın ifadesi. Madem bu kadar şehir hastanelerine güveniyordunuz, Çin'den tahliye ettiğimiz Türk vatandaşlarını şehir hastanesi açarken kapattığınız Zekai Tahir Burak Hastanesi'ni tekrar açmak zorunda kaldınız ve orada karantinaya aldınız. Bu dahi, yani Zekai Tahir Burak Hastanesi'ni kapattığınız hastaneyi dahi tekrar açmak zorunda kalmış olmanız şehir hastanesi kurgulamasının ne kadar yanlış olduğunun büyük bir göstergesidir. Salgın başladığı andan itibaren hastaneleri ayırmamız gerektiğini defaatlerce söylemiş olmamıza rağmen işte böyle devasa tek bir çatı altında yaptığınız hastaneler sebebiyle kronik hastaların başvuracağı hastalarla koronavirüslü salgınlı hastaların başvuracağı hastaneleri maalesef ayıramıyorsunuz. Bunun da ötesinde halen bakanlık bu şehir hastanelerinin maliyetini açıklayamıyor. Bakınız, önümde bir soru önergesiyle geldim. Kasım ayında Sağlık Bakanı'na soruyorum. Hizmetteki bu şehir hastanelerinin aylık kira ve hizmet bedelleri nedir diyorum. Sağlık Bakanı'nın bana verdiği cevap şu: Maliye Bakanlığı'ndan öğrenebilirsiniz diyor. Ve Maliye Bakanı'na soruyorum. Maliye Bakanı da bana diyor ki bunun cevabını Sağlık Bakanlığı verecek diyor. İşte geldiğiniz nokta şehir hastanelerinde bu noktadasınız. Ve verdiğiniz resmi rakamlarla dahi itiraf ediyorsunuz. Bu hastaneler için ödemiş olduğunuz bir yıl aylık, pardon bir yıllık kira ve hizmet bedeliyle bu hastaneleri yapabiliyorsunuz. Yani bir yıllık ödediğiniz kira hizmet bedeli hastaneyi yaparken siz maalesef yirmi beş yıl bu hastanelere ödeme yapıyorsunuz. Ve şu anda iki bin on yedi yılında bu şehir hastaneleri ilk kez hizmete açıldı. Eğer siz şehir hastanelerinin modelini tercih etmeyip de klasik şekilde devlet bütçesiyle bu hastaneleri yapmış olsaydınız, şu anda elimizde şehir hastanelerinin en az iki üç katı miktarda
Tamamlayın Sayın Şahin.
klasik yöntemle eğer hastane yapmış olsaydınız elimizde şu anki yatak kapasitesi en az iki üç katı yatak olacaktı ve yoğun bakım yatağı olacaktı. Şimdi bakın sıkıntı yaşıyorsunuz. Kapattığınız hastane tekrar açmak zorunda kalıyorsunuz. Efendim işte Atatürk Havalimanı'nı tekrar hastane haline getirmeye çalışıyorsunuz. Demek ki bu şehir hastaneleri doğru bir yatırım şekli değil ve muazzam şekilde kamu zararı var ve yolsuzluk var. Yine efendim buradan şunu da söylemek istiyorum. Bizler hep ağzınızda birlik beraberlik diye söylüyorsunuz ama maalesef özellikle genel başkanınız Cumhuriyet Halk Partisi'ni, ana muhalefet partisini bir fitne odağı olarak nitelendiriyor. Yani bunun çok yanlış olduğunu ifade etmek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi bakın bu yüce çatının var olmasının en büyük gerekçesidir. Bu Türkiye'nin birleştirici gücü, bunu kesinlikle reddettiğimizi söylemek istiyorum. Ve yine biz bakınız bu salgın sayesinde bu getirdiğiniz Cumhurbaşkanlığı yönetim sisteminin, yani bu tek adam yönetim sisteminin ne kadar ucube bir yönetim sistemi olduğunu da gördük. Bu salgın gibi bu felaket anlarında dahi
Peki, selamlayın Sayın Şahin lütfen.
alışmış olduğumuz Cumhurbaşkanlığı sistemi, bakınız bir liderleri yan yana getirip tüm kurumları bir araya getirip toplu bir şekilde bunda mücadele etmek varken şimdi bu şekilde ayrıştırmanın manası nedir? Hiçbir anlamı yok. Bakın bu salgının bize öğrettiği çok şeyler var. Elbette bunları daha sonraki süreçte tartışacağız ama gelin bakın buradan bu yanlıştan dönün, bu şehir hastaneleri yanlışından dönün. Öncelikle bu şehir hastanelerinin ödemelerini gelin Türk lirasına çevirin ve daha sonra da kamulaştırın ve bu vatandaşımıza, halkımıza mal edin. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.